Üniversiteyi bitirdim, artık bir plan yapmak istiyorum. Şöyle bir de bir yurt dışına çıksam mı diyorsun? O zaman doğru videodasın. Bugünün şartlarında yeni mezun olabilirsin ve mezun olduktan sonra İngilizceni geliştirmek isteyebilirsin. Birçok işveren senden şunu isteyebilir. Nerede senin İngilizcen? İngilizce konuşabiliyor musun? İngilizce biliyor musun? Veya şununla da karşına çıkabilirler. Yani biz daha tecrübeli birini arıyoruz. Ve sen şunu diyebilirsin ya, ben yurt dışına çıkmak istiyorum ve yurt dışında bambaşka bir kariyer yapacağım. Ya da yurt dışına çıkıp İngilizce öğreneceğim veya ya yurt dışına nasıl çıkarım diyebilirsin. Doğru bir videodasın. Açık konuşmak gerekiyorsa şu anda günümüzün şartlarında yeni mezun olup ne yapacağını çok bilemeyen öğrenci var. Genç neslin şu an bu videodaysan zaten yüksek ihtimalle onlardan birisindir diye düşünüyorum. TÜİK bir rapor yayınlıyor ve bu çok acı bir rapor bence. Raporunda şunu söylüyor. Yaklaşık 4 milyona yakın ev, 4 milyona yakın ev işsizi, yani üniversiteli evde ve işsiz. 4 milyon genç. Yani çok büyük bir potansiyel. Bu kadar üniversite mezunu ne yapıyor? Diyor ki annem babam para gönderiyor. Diyor ki ya biz biraz şımardık mı? Ne oldu yani? Yeni genç nesil niye böyle onu bilmiyorum. Çalışmıyor. Çalışsam da diyor asgari ücret veriyorlar. O oluyor, bu oluyor. Ne yapacağım çalışıp diyor. Kendini geliştirme noktasında bazen sıkıntılar yaşıyor. Çünkü İngilizcesi olmuyor. İngilizce yok. Ne yapacağım? Bütün işverenler diyor ki daha önce iş tecrüben olsun. Bu çocuk nerede iş tecrübesi yapacak falan filan, böyle sıkışmışlığın içerisinde bir yol haritası arayan çok fazla öğrenci var. Bunlardan en kolayı ve en kestirmesi ve en sağlıklısı bence yurt dışına çıkmak. Diyeceksiniz ki yani nasıl yurt dışına çıkmak çok mu kolay? Valla bence en kolayı o. Çünkü bu 4 milyon gencimiz şey yapıyor işte, araba alsam, şunu yapsam, bunu yapsam, araba falan alacağına çek kredini Dubai'ye git, work and study yap. Yani bir yandan dil eğitimi al, bir yandan da çalış derim yani ben. Ha şu var, kendinizi geliştirmek istemiyorsanız yurt dışı size göre bir yer değil. Kendi konfor alanınızdan çıkamıyorsanız yine yurt dışı size göre bir yer değil. Yani yurt dışı herkese göre bir şey değil. Siz kendinizi geliştirmek istiyorsanız, bulunduğunuz noktadan daha iyisine layık olduğunuzu hissediyorsanız, içinizde bir yerlerde benim potansiyelim şu, ya bu değil yani bu bulunduğum konum değil, ben daha iyisini hak ediyorum diyorsanız gerçekten daha farklı bir konumda olabilirsiniz yurt dışına gittiğinizde. Tabii illa bunu hani dil eğitimiyle almak zorunda değilsiniz. İş tecrübesi elde ederek de yapabilirsiniz. Akademik programlara da yönelerek yapabilirsiniz. Ama İngilizceniz yoksa zaten yolun en başı İngilizce öğrenmek. İngilizce öğrenme işini de Türkiye'ye bırakırsan Allah billah yani. Hani zaten şöyle bir araştırma yapmışlar. 8'e 1 kuralı var. Yani sizin ana dilinizi konuştuğunuz ülkede alacağınız 8 aylık bir yabancı dil eğitimi o dilin konuşulduğu ülkede alacağınız 1 aylık eğitime eş. Yani Türkiye'de 8 aylık bir eğitim alırsınız. Yurt dışında alacağınız 1 aylık eğitime eşdeğerdir. Bu sadece Türkiye üzerinde değil yani Almanya'daysanız da araştırmayı ona göre yapıyorlar. Alman gençleri de hani Almanya'daysa Almanya özelinde de bir araştırma. Çünkü o dil konuşuldukça öğreniliyor ve fırsatlar var. Yani şu an günümüzde en azından belli ülkelerde gerçekten kolay vize imkanları var. Belli ülkelerde gerçekten daha çalışabiliyorsunuz, bir şeyler yapabiliyorsunuz. Türk pasaportu hala bazı yerlerde değerli. Evet, Vizelerde sıkıntı yaşanan ülkeler var. Amerika, Kanada gibi ülkeler. Ama kolaylık sağlayan ülkeler de var. Dubai, Cape Town gibi ülkelere yönelebilirsiniz. Burada dil eğitimi alırken çalışabilirsiniz ve bu fırsatları değerlendirebilirsiniz. Ha illa ya kardeş ben çalışmak istemiyorum, param var diyorsan tabii İngiltere'ye gidersin, Amerika'ya gidersin, nereye gitmek istiyorsan gidersin. Yani bu video o zaman sana göre bir video olmamış oluyor. Cidden paran varsa git, her eğitimde alırsın ama o kadar paran varsa üniversite mezunu olana kadar niye dili öğrenmiyorsun? <laughs> Biraz yani bir şey yap, o kadar param var. Para içinde niye öğrenmiyorsun? Onu da geliştirmek gerekiyordu. İlla teknolojik şeylere güvenerek yola çıkılmaz. İngilizce bizim için olmazsa olmaz. Global bir dil. Dünyanın her yerinde çalışmak için imkanlar ne olursa olsun İngilizce bizi istiyorlar. Ya uluslararası makaleleri takip etmek için bile İngilizce öğrenmek şart. Hadi onu geçtim. Fransa'ya gittin. <laughs> Fransa'da geçmez bu arada. Onlar da biraz milliyetçi ya. <laughs> Şimdi onu geçtim. İşte mesela Avrupa'da herhangi bir yere gittin. Portekiz'e, İtalya falan gittin. İngilizce olmazsa olmuyor işte yani. Adam Almanya'da çalışıyor İngilizcesi sayesinde. Var mı böyle bir şey? Almanya'da Almanca konuşuluyor. İngilizce o kadar biliyorlar ki zaten Almanlar 5 dil falan biliyor. Biz İngilizceyi öğreneceğiz de ikinci dili öğreneceğiz falan filan. Yani bunlara gelebilmek için gerçekten biraz zamanımız olduğunu düşünüyorum. Ama İngilizce şart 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 ve hayatını geliştirmek, değiştirmek ve güzelleştirmek istiyorsan bence bu yol için bir adım at. Aşağıya form bıraktık. Lemon Academy olarak azıcık reklam yapalım. Ücretsiz bilgilendirme alabiliyorsun. Eğitim danışmanlarıyla görüşebiliyorsun. Ve görüştüğünde eğitim danışmanına durumunu anlat. De ki ya ben bunu yapmak istiyorum. Bana nereye önerirsin? Yani kafanda bir ülke yoksa eğitim danışmanı seni yönlendirir, seni tanır. Sonra ona göre bir ülke ve program tercihinde bulunabilirsin. Zaten ücretsiz bilgilendirme yapıyorlar. Korkmayın, arayın, görüşün, konuşun. Bilgi alın, fikir alın ya, ne olacak? Tamam. Sonrasında ne yapıyorsun? Biz her gün video yüklüyoruz ve yüklediğimiz videolar aslında senin yorumlarından oluşuyor. Aşağıya yorum bırakıyorsun. Güzel şeyler yazıyorsun. Videoyu beğeniyorsun. Kanala da abone oluyorsun. Yorumlarını gerçekten okuyacağım. O yüzden lütfen çok fazla soru sor. Sorduğun sorulardan bir sonraki videonun konusunu belirleyelim. Görüşürüz.